Merhabalar sevgili akrepler. Benim güzel kahramanlarım. Efendim hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel bir ay olsun Temmuz ayı. Temmuz ayını anlatacağım. 2025 yılının Temmuz ayı kalabalık bir ay. Retrolar peş peşe. Büyük gezegenler yer değiştiriyor. Büyük gezegenler retro yapıyor. Merkür retrosu, Neptün retrosu, Satürn retrosu. Efendim bu arada ayın ilk haftasında Bismillah Uranüs Boğa'dan İkizlere geçiş yapıyor. Ama nasıl bir geçiş yapıyor? Şöyle prova. Çünkü tekrar geri gidecek. Sonra tekrar geri gelecek. Şimdi ben bu şeyimi, klimayı açıyorum. Rüzgar oluyor. Kapatıyorum, terliyorum. Yani böyle bir durum da var. Onun için durmadan hareket ediyorum. Kusura bakmayın. Şimdi benim güzel kahramanlarım 8. evde olacak Uranüs. Getirileri ve götürüleri söz konusu. Finansla ilgili her şey. Miras, bankalar, faturalar, ödemeler, krediler. Krediler. Yani 7 yıl boyunca sevgili akrepler bir miras konusu, mirastan gelen, başkalarından, diğerlerinden gelen maddi imkanlar. Yani sizin çalışarak yaptığınız bir şey değil. Diğer kişilerden, eşten, eşin akrabalarından, ebeveynden, kardeşlerden, neticede bir miras konusu veya bir gelir gider konusu, finans konuları hep sizi meşgul edecek. Peki efendim, şimdi bankalar, faturalar, vergiler, bazıları sizi şöyle teğet geçecek. Yani ben uzun zamandır efendim işte kredi almak, çekmek istiyordum, olmuyordu. Oldu. Efendim şuydu, bazıları da olmayacak. Kayıplar da söz konusu. Çünkü maddi anlamda bazı şeylere bu Uranüs taş da koyabilir. Nasıl? Sürpriz bir şekilde taş koyar. 8. ev ölmek, yeniden doğmaktır. Şimdi efendim siz bu bir yol haritasıysa ve siz bu videoyu izliyorsanız her zaman çok tedbirli ve temkinli olmalısınız. Nasıl? Ne yaptığınızı bilmelisiniz. Hangi konularda? Bu saydığım konularda. Fatura gecikmemeleri, cezalar gecikmemeli, vergiler gecikmemeli, efendim miras konularında dikkatli, elinize geçen paralarda yeniden doğmalısınız. Ölmemelisiniz, doğmalısınız, yetişmelisiniz. Bu çok önemli bir süreç. Çünkü Uranüs gerçekten de verdiği gibi de hop diye alma ihtimali çok yüksek oluyor. Şimdi efendim 10 Temmuz'da bir dolunay var. Dolunay Oğlak Burcu'nda, iletişim evinizde.
Şöyle şunları aydınlatıyor. Çevreyi, kardeşleri, kardeşlerle ilgili konuları, komşuları, efendim bu konularda bazı netleşmeler. Kardeşlerden gelen iyi haberler. Yani bu dolunay bir süreci bitiriyor ya, yeni süreci aydınlatırken kardeşlerden güzel haberler gelebilir. Efendim, anlaşmalar, imzalar ama ne var biliyor musunuz? Şimdi bu 10 Temmuz'la 17 Temmuz arasında bir şeyleri yaptınız, yaptınız. Güzel anlaşmalar önünüze gelebilir. Ah erteleyeyim yarın değil öbür gün falan. 17'sini bulunca çok korkunç olmaz. Çünkü Aslan Burcu'nda bir retro var. Ne retrosu? Merkür retrosu. Hani her zaman deriz ya, işte imza atmayın, yeni bir şeye başlamayın, o olur bu olur, mahkemeye çıkmayın. Tamam. Şimdi burada bu retro 3 hafta ama etkisi Ağustos'un 24'üne kadar. O yüzden retro başlamadan işinizi, gücünüzü, imzanızı, mahkemenizi, her şeyinizi halletmeniz gerekir. Şimdi dediğim gibi o zaman çok dikkatli olmalısınız. Teknolojik aletlerin bakımı, tamiri, yani bir klima bile bir elektrikli bir alet sayılır. Efendim şimdi burada şöyle bir şey var. Başak'la bağlantılı açılar var. Bazı bu açılar yatırımlarla, imzalarla ilgili. Şimdi bir şeye imza attınız diyelim. Attınız, dinlemediniz. Belki bu videoyu hiç dinlemediniz, sonradan dinleyeceksiniz. İnşallah öyle olmaz. Bu imza sizi sıkıntıya düşürebilir. İmzalara çok dikkat edin. Bakın bazı imzalar var ki 10 sene, 20 sene, 25 sene insanı zorluyor. Bu önemlidir. Böyle bir sıkıntıya düşürecek konular yaşama ihtimaliniz olur. Retronun etkisi Ağustos'un son haftasına kadar sürebilir. İş ve kariyer alanınızda değişiklikler, sıkıntılar olsa da uzun zamandır beklediğiniz haberler, anlaşmalar bu süreçte önünüze gelecek. Bunun da haberini kardeşleriniz verebilir, aileniz verir, çevreniz verir, komşularınız verir. Tabii ki hikayeniz her neyse, nasıl bir haber bekliyorsanız efendim. Şimdi Merkür Retro'dayken tekrar tekrarlıyorum, yeni hiçbir şeye başlamıyorsunuz. Bitişini beklemekte fayda var. Özellikle yatırım ve finans konularında hiç kimseye paranızı vermeyin. Borç almayın, borç vermeyin. Kimseye kefil olmayın. Hiçbir Finans konularıyla ilgili bir şeye de imza atmayın. Şimdi değerli dostlarım, bu ayın 24'ünde, 24 Temmuz'da önemli bir yeni ay var. Şimdi o da Aslan'da. Aslan'da ve Satürn ve Neptün'le bağlantılı bir durumu söz konusu bu yeni ayın. Kariyer evinizde, iş evinizde hazırlık yapmakta fayda var. Şöyle ki, yani şimdi iş geldi ama ben işte hazır değildim. Şimdi para geldi ama ben yok. Siz neyi ne yapacağınızı hazırlıklı olun. Çünkü bazı şeyler, bazı gökyüzü konumları o saate işaret eder. Dersiniz ya, bekledim bekledim olmadı, bir günde bütün her şeyimi hallettim. Şimdi işte o gündür. Burada 24 Temmuz yeni ayda Satürn ve Neptün'ün efendim bir yardımını alacaksınız. Ama ne diyoruz? Retronun bitmesini bekleyin. Daha önceden konuştunuz, anlaştınız, bitti. Her şeyiniz olmuştu, imzaya kalmıştı. İmzalara da dikkat etmemiz gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz değerli dostlarım? İmza atmadan çok iyi her şeyleri okuyup imzamızı atıyoruz. Çünkü biz anlaşmamızı retrodan önce yapmıştık. Ama retro zamanı yaparsak o biraz şeyli yani. Sonraki sıkıntıları da katlanmak zorunda kalıyoruz. Sıkıntıların bazısı 9 sene, bazıları da 12 sene sürüyor. Bazen işte insanların ömrü yetmiyor bir şeyleri düzeltmek için. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın. Çok güzel bir ay. Yeter ki dikkatli olun. Allah'a emanet.